Sevgili dostlar, herkese selamlar. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir şey anlatacağım. Çok kısa bir video olmasını istiyorum. Olabildiğince işi kısa tutmaya çalışacağım. Bir on on beş gündür gözüme takılan bir durum var. Özellikle bütün serverlarda bu old takıları çevirerek gerçekten çok ciddi miktarda para kazanan insanlar var. Birkaç ticaretim esnasında denk geldim onlara. Birkaç item alıp e, satarken ticaretimiz oldu. E, şöyle ki direkt direkt konuya gireyim. Arkadaşlar bu Old Belt of Quickness'ları pazardan ciddi miktarda ucuz insanlar topluyor. Çünkü biliyorsunuz ki bu Old Belt of Quickness'ların old'larının Jamadar, Sword antileri falan hiçbiri çalışmıyor. Bunu zaten birçok kişi YouTube videolarında falan denedi. Bunların hepsini gösterdi. Artı ikiye upgrade'lemeye çalışıyorlar. Ee, bunun nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını sizlere gerçekten kar bırakıp bırakmadığını ufak bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi şöyle bir tohum atayım, hemen tohumdan göstereyim. Arkadaşlar bu Belt of Quickness'lara burada böyle deli gibi buyu açıyorlar. Ben bir süre topladım. Bunların hepsini üç M'den falan topladım. Ben kasa atmaya başlayınca piyasalar falan acayip yükseldi. Gördüğünüz gibi herkesin pazarında, bakın normalde Ardream'de oynayan oyuncular da dahil olmak üzere herkesin pazarında bu şekilde bunlardan var. Yani şöyle bir dönüp baktığınız zaman çılgınlar gibi bunlardan bulabilirsiniz. Ve birçok oyuncu bunların fiyatlarının gerçekten değerli olduğunu bilmediği için bunları çok ucuz miktarlarda pazarda satıyorlar. Bakın üç M'e falan pazara koyan arkadaşlarımız var bunları. Maksimum on M'ye satılmış. Bunu da ben sattım bu arada. Ben bunları üç M'den, iki buçuk M'den, dört M'den falan pazarlardan toplayıp, e, bu şekilde on M'ye falan koyuyordum. Bu işi öğrendikten sonra. Böyle arkadaşlar sürekli olarak bunları üç M'den, beş M'den inanın bana pazara koyduğum zaman on M'den bile satan arkadaşlarım, çeken arkadaşlarımız var. Hatta sizlere bir, e, bu çarda pazar S C var mı? Bu sar-, bu çarda pazar S C yok. Ee, sizlere bir bunların sel fiyatlarını göstereyim. Sonra videoya devam edelim. Şöyle yan bilgisayarlardan birine bağlandım. Sizlere bunların durumunu göstereyim. Gördüğünüz gibi on M'lerden falan satılıyor. Ee, ben bu videoyu çekmeden önce dört buçuktan olan hepsini çektim. Öyle söyleyeyim sizlere. Şöyle buylarını da göstermek gerekirse dört M'de zaten gösterdiğim gibi buyları var. Şimdi dostlarım, peki bu adamlar bu işi nasıl yapıyor? Şimdi bu adamlar bunları bu şekilde buylardan alıp sürekli olarak bu fiyatlarından toplayıp deniyorlar, deniyorlar, deniyorlar. Peki bunları sürekli olarak çeviriyorlar. Peki bunu nasıl çeviriyorlar? Birçok kişi biliyordur, birçok kişi bilmiyordur. Normalde old takı çevirme yerine gittiğinizde biliyorsunuz sizde üç tane old takı, birkaç tane materyal isteyecektir. Bunların zaten ne olduğunu biliyorsunuz. Bunun yanında pusta bulunan Dragon Scale şansını yüzde otuz arttırabiliyorsunuz. Biz geçen denedik.
Ciddi miktarda da geçti. Bunun haricinde biz Opal falan da denedik. Pusta satılan. Ee, Opal kafa kafaya çıkardı hemen hemen. Ama çünkü, çünkü Opal'leri pahalıdan toplamıştık. Bunlar arkadaşlar çok daha ucuza üç dört M'lere toplanıp yapılabiliyor. Haberiniz olsun. Peki gerçekten kurtarıyor mu, kurtarmıyor mu? Zaten mevzuyu anladınız. Bir isterseniz tekrardan toparlayayım. Bu arkadaşlar bunları üç dört M'den pazardan topluyorlar. Bunları değiştirip bu şekilde artı iki yapıp satıyorlar arkadaşlar. Bunlar çevrildiği zaman, normal takı seviyesine geldiği zaman defansları çalışıyor ve Ardream'de kullanabileceğiniz tek Jamadar defansı bu olduğu için insanlar mecbur bir şekilde bunları almak zorundalar. Ee, sürekli olarak zaten sellerde, buylarda iki yüz yetmiş üç yüz M civarında bunların artı sıfırları oldu olmayanları satılıyor. Peki gerçekten bu karlı mı değil mi? Gelin bunu hesaplayalım. İhtiyacım olan her şeyi aldım. Bir hemen P U S hesaplama kısmına girelim. Ee, şöyle şu anda altmış beş lira dört yüz K C. Destan'ın G B'sinin alış fiyatı yüz yirmi beş lira. Belki yüz otuzda hesaplayabilirsiniz bunu. Ama siteye G B sattığınız zaman kazandığınız parayı hesaplamak istiyorum. Bir adet Dragon Scale arkadaşlar dört yüz K C. Yani dört yüz K C'yi şu anda oyun içinde elli iki M'e satın alabiliyorsunuz. Peki tanesini bu işler patlamadan önce bu arkadaşlar bunları bir buçuk iki M'den topluyordu. Şu anda yavaş yavaş bu iş popüler olmaya başladıkça, e, dört buçuk beş M'lere kadar toplamaya başladılar. Ama ortalama dört M'den bunları topluyorlar bu pazarlarında. Arkadaşlar elli iki M'e Dragon Scale'i satın aldınız. on iki M'de şeyleri satın aldınız. Bunların bir adet soft stone alıyorsunuz bir M'ye altmış beş M oluyor. Geriye kalan ıvırlar zıvırlar zaten pazarlarda iki üç K, onları hesaplamanıza bile gerek yok. Bir tanesini denemek arkadaşlar size altmış beş M'e tekabül ediyor. Bunun bir tanesini denemek. Hemen şöyle bir metin belgemizi açalım. Bir, bir x deneme diyelim. Eşittir altmış beş M. Bunun geçme şansı arkadaşlar üstünde okuduğunuz gibi yüzde otuz. Biz denediğimizde yani yüzde otuzun altına inmiyorsunuz. İstatistiksel olarak yüzde otuzun altına inmiyorsunuz. Tabii çok şanssız olmanız gerekiyor. Biz yaklaşık altı bin dört yüz K C'lik kırdırdık. Ee, denemek için öyle eğlencesine falan. Ve hani yüzde kırk yüzde kırk beş oranında geçtiğini söyleyebilirim. Biz Opal ve Old Belt of Quickness karışık denemiştik. Bunu zaten Alperen'le birlikte yaptık. Belki onun kanalda videosunu bulabilirsiniz. Editlemeye üşeniyordu. Onu söylerim. Editler atar sizlere videoyu.
Bir tanesini denemek altmış beş M arkadaşlar. Peki bunların pazarda satış fiyatları ne? Pazarda satış fiyatları iki yüz yetmiş beş ile üç yüz M arasında bir durum. Ben üç yüz M'den satıldığına çok fazla tanık oldum. Tabii bu denemeler arttıkça fiyatlar düşecektir. Şu anda iki yüz yetmiş beş M'e ortalama satılıyordur. Ee, bundan on adet denersek arkadaşlar altı yüz elli M gibi bir bize masraf olacak. Peki altı yüz elli M bize masraf oldu. Pazarda bunların satış fiyatı iki yüz yetmiş beş M. Çarpı üç denediğiniz zaman mesela on x deneme diyelim. altı yüz elli M. Pazarda diyelim ki yüzde otuz oranında geçti. Yani şöyle geçme oranı yüzde otuz ise arkadaşlar size üç x Belt of Quickness, yani bok. <laughs> Bu takıya genelde bok diyorlar. Belt of Quickness kazanmış olacaksınız. Bunların satış fiyatı da arkadaşlar Bunların satış fiyatı da arkadaşlar sekiz yüz yirmi beş M. Değil mi? sekiz yüz yirmi beş eksi altı yüz elliden bu da sizlere yaklaşık olarak yüz yetmiş beş M sanırım. Yine de hesaplıyorum. Eksi altı yüz elliden yüz yetmiş beş M yatarak kar etmenizi sağlayacak bu minimum. Şimdi bu minimum fiyatı yüz yetmiş beş M kar ediyorsunuz bu işten. Bakın K C'si ile bütün hesaplamalarını sizlere yaptım. Hadi diyelim ki siz bunun tanesini beş M'den değil yetmiş M'den yaptınız. bir x denemeyi fazladan aldınız. Bir şey olmaz. Ama ortalama altmış beş M, altmış beş M'e falan tekabül ediyor bu pazarlarından topladığınız için. Dostlarım, ben bunu sizlere gidin deneyin diye anlatmadım. Şu lanet olasıca Belt of Quickness takılarınızı diğer serverlarda mı? Nerede oynuyorsanız oynayın. Bu Belt of Quickness'larınızı bunlar zaten satılmıyor, kullanılmıyor, old takılar bozuk, antileri çalışmıyor diye gidip yok pahasına satmayın. Veyahut da gidin bu işin bu pazarını kurun. Bakın on M'den çekildi bunlar. on M'den çekiliyor bunlar. Bu adamlar dört M'e buy kurmuş. Ben pazardan üç buçuğa alıyorum. Çünkü adamın haberi yok. Adamın dünyadan haberi yok. Satılıp satılmayacağını bilmiyor. Ben bu videoyu size bilinçlenin diye çekiyorum. Ha, gidip kumar oynayın diye değil. Ha, bu işte para var mı? Var. Yapan adamla konuştum. Bunu satın alırken bunu bir ticaret esnasında satın aldık. Dedi kanka bugüne kadar artı iki yapacak kadar topluyorum. İşte yirmi beş otuz set yapıyorum bunlardan. Ee, yirmi beş otuz setten de zaten dokuz tane muhakkak geçtiğini söyledi. Hiçbir şekilde bugüne kadar zarar etmediğini söyledi. Hatta bu, e, K C'leri falan alırken de kendisine kolaylık sağlayacak birkaç yöntemi olduğunu ve oradan da ciddi miktarda kar ettiğini söyledi. Ben sadece bana aktarılanı söylüyorum sizlere. Belki adam yani çalıntı K C falan kullanıyordur, bilemem. Kimsenin günahını almayalım. Ama anlatılan, para kazanmak istiyorsanız pazarda bu old takı işini yapabilirsiniz. Bu işi size illa gidin kumar oynayın, zarar edin, paranızı pul edin diye anlatmıyorum. Ha, canınız kumar oynamak istiyorsa gidin bunun kumarını oynayın. Çünkü zarar etme şansınız gerçekten çok az. Ama Ama gidip de paranızı, şu old takılarınızı gidip üç M'e beş M'e satmayın. Old takılarınızı gidip üç M'e beş M'e satmayın. Arkadaşlar bunlar old opallerden bile daha değerli. Pazarda old opallerin arkadaşlar selleri dokuz buçuk on M arası bir şey. Bakın buyları yedi buçuk sekiz. Old opallerin sıfırları destan sunucusunda yüz elli yüz altmış M falan. Öyle söyleyeyim sizlere. Hatta price'tan bakalım. Bakın dokuz M'den maksimum toplanmış. Opal sıfırlar arkadaşlar en son yüz altmış beş M'den pazardan çekilmiş. En son yüz altmış beş M'den pazardan çekilmiş. Yani gördüğünüz gibi denemesi de pahalı, basması da pahalı. Şunu anlatıyorum. Bu takı Old Opal'den bile daha değerli bir takı. Yani bunu lütfen anlayın. Gidip uyguna, ucuza, yok pahasına şu itemleri pazarlarda pull etmeyin. Koyun on M'e, on iki M'e, on üç M'e. Bunu şu anda bu itemi alan bütün herkese söylüyorum. Yapın bu işi. Upgrade, ya bu işi upgrade'lemek de istiyorsanız gidin yapın. Hesaplar ortada, anlattık. Hani minimum yüzde otuz oranında geçirdiğinizi düşünürsek size yüz yetmiş beş M gibi bir kar bırakıyor. yüz yetmiş beş M dediğiniz şey de destan serverında şu anda iki yüz elli T L falan. Haberiniz olsun. Ee, durumlar bu şekilde arkadaşlar. Hani bu yöntem aklınızda kalsın. Yaparsanız yapmazsınız. İşinize yarar, yaramaz bilemem. Ama bu itemler lütfen ucuza satılmasın. Lütfen rica ediyorum. Farmer arkadaşlar lütfen gidip bunları kırdırmayın. Şimdi diyeceksin, e, kırdırma deyince aklıma geldi. Bu işi yapmak isteyen arkadaşlara tavsiyem bir adet buraya bu pazarı kursunlar. Moradon Town'a. Dostlarım bir adet de bir adet de kırdırma N P C'sinin önüne buy kurmalarını tavsiye ediyorum. Düzenli olarak kaseleşmeniz gerekecektir büyük ihtimalle. Veyahut da bunların fiyatları gerçekten artacaktır. Ya bu itemin fiyatının on beş M'e kadar çıkması gerekiyor. Çünkü <laughs> gerçekten, e, çok değerli. Yani üç yüz M'e falan satılıyor diyorum arkadaşlar. Yani var mı ötesi daha? E, buraya da bir adet bu tezgahı kurmanızı sizlere şiddetle tavsiye ederim. Haberiniz olsun. Durumlar bu şekilde. Bu yöntemi kullanıp kullanmamak tamamıyla sizlerin elinde olan bir şey. Canınız ister kullanırsınız, canınız istemez kullanmazsınız. Bunu bilemem. Benim bu durumdan bir on beş yirmi gündür haberim vardı. İşin açıkçası birkaç kere denemeden sonra fark ettim ki evet bu iş gerçekten karlı bir iş. Bu işte gerçekten bir şeyler var. Para falan kazanılabilir veyahut da işte kumar oynamak isteyen arkadaşlar kendilerine çeşitlilik olarak bunu yapabilirler. Ee, Dragon Scale kullanmadan bunları geçire, çeviremiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü seal'lı oldukları için Dragon Scale bunların seal'larını kaldırıyor. Hani bu şekilde algılıyor. Oyunun böyle bir sistemi var. Normalde diğer seal'sız takıları istediğiniz gibi upgrade diyebiliyorken bunları istediğiniz gibi, e, değiştiremiyorsunuz. Haberiniz olsun. Burada birçok kişi soracaktır. Sevgili dostlar, zaman ayırdınız, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Benim aklımın almadığı bazı şeyler var. Bunları bana aydınlatırsanız sevinirim. Hani ya zahmetsiz rahmet olmaz derler ya. Sanki bu şekilde para kazanmak çok da mümkün mü değil mi bilemiyorum. Yani en azından gidip kutu falan kırdırmayın. Ne bileyim. Saçma sapan gidip artı yedi çitin falan basmayın. <laughs> Ya bu tarz şeyler yapabilirsiniz. En azından geçtiği zaman karlı geçiyor ve geçme oranı da belli. Basma itemi de ucuz. Dragon Scale dört yüz K C çok bir şey değil. Videoyu burada kapatalım. Çok da fazla uzun olmasın. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve lütfen bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, muhabbette kalın.